Bir kere daha arkamdan bıçaklandım çünkü yani Altay Can Meriç'in İlber pardon Celal Şengör'le ilgili video serisini izledim, ilk iki bölümünü ve hani püf oldu. Arkamdan bıçaklandım dedim. Bir kere daha dedim çünkü geçen senelerde Sevan Nişanyan diye ponçik bir dedeyi keşfettim. Çok tatlıydı, çok şirindi. 3-4 saate yakın canlı yayını seyrettim. Sonra bir gün işte yine seyrediyorum. Ay dinliyorum yani genelde çünkü otobüslerde falan. Benim okulum uzak biraz. Bir buçuk saat yol var. İşte dinlerken HDP'ye oy verdiğini öğrendim. Ve şok oldum yani bu kadar zeki, bu kadar kültürlü, bu kadar iyi bir insanın HDP'ye oy vermesi bana oha oldu. Yani bir de Ermeniydi kendisi. Ben çok daha sempatik oldum. Ya bak, Ermeni bir insan Türkçe konuşuyor, Türkçe üzerine sözlük yapmış. Oha oldum. Çok mutlu olmuştum. Adamı dinliyorum, bilgili, kültürlü, çok ince laflar sokan bir insan falan. Geçen sene işte çok büyük bir hüsrana uğradım o HDP'ye verdikten sonra ve kapattım videoyu ve bir daha da seyretmedim. Ta ki geçen aylara kadar. Geçen 6 ay önce bir daha açayım bakayım dedim yani adamı. Belki ben yanlış anlamışımdır. Belki ne bileyim bir siyasi düşüncemiz örtüşmüyor olabilir. Neden merak ettim ve yine açtım ve çok iyi konuşuyor. Çok kültürlü, çok entel bir insan ama bilmiyorum yani niye HDP'ye oy veriyor. İşte o çok arkamdan bıçaklanmıştım o anda. Yani bu HDP'ye oy veriyorsa bir bok vardır, terör örgütüdür falan oldum. Neyse. Ama halen dinliyorum ve halen Nişanyan Sözlüğü kullanıyorum. Nişanyan Sözlük gelmiş geçmiş en iyi şey. Yani şu internet yani şu Google üzerinden de WhatsApp salla, Clash Royale salla, satranç salla, YouTube var, YouTube Müzik var, bakayım Gmail salla. Nişanyan Sözlük top birimde benim en iyi sözlük. En iyi sözlük. Nişanyan'ın kelime bazını da aldım okudum ve çok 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 iyi bir kitaptı. Yani ilk 5'e sokarım. İlk kitabı ilk 5'e soktum yani. Okuduğum en iyi kitaplar arasında. Bu cahiliyet seviyemle. İlki Suç Ceza'yı koyuyorum. Suç Ceza da çok güzel bir kitaptı. Sadece kitabın içeriği hakkında, yani kitapla ilgili arkadaşımla 3-4 saat oturduk konuştuk. Aralıksız değil tabii ki, toplam konuşmamızı bahsediyorum. Çok güzel bir kitaptı.
İkinci kitap Tatar Çölü'nü koyarım. Üçe Kelimebaz'ı koyarım. Dörde bilmiyorum. O bir ara yaparım listeyi de, liste yapmayı çok sevmiyorum kitaplar arasında. Ama Kelimebaz çok güzel bir kitap. Biraz tekrarı düşüyor ama çok çok iyi bir kitap. Beni kahkahalara boğduran, düşündüren, ufkumu genişleten. Ne diyordum? Heh, ikinci kere arkamdan bıçaklandım. Abi Celal Şengör'den bunları beklemezdim. Yani adamı arada bir açar dinlerdim. Bilgili, kültürlü bir insan diye. Ama belli ki çok garip bir adammış. Çok bir şey diyemiyorum. Ve benim bu düşüncelere sahip olmamda iki video etkili oldu. 40 dakika. 40 dakika. Celal Şengör'le ilgili bütün sevdiğim şeyleri alıp götürdü benden. Ve bunun propaganda olup olmadığını bilmiyorum. Celal Şengör propaganda yapıyormuş, farkında değilmişim. Aynı şey Celal Şengör'ü yalanlayan diyeyim. Yalanlamıyor da neyse, yalanlayan adam da bana propaganda yapıyor olabilir. Ve hapşuracağım. Siz de görün. Yalanlayan adam da bana propaganda yapıyor olabilir ve ben bunun farkında olmayabilirim. Ve nefret ediyorum yani. Arkamdan iş çevrilmesinden veya gözle görülür bir şeyi görememekten, diğer insanların gördüğü şeyleri görememekten nefret ediyorum. Kitap okuyorum, ediyorum. Aa, o öyle mi miydi? Suç Ceza'da. Sonya'nın fahişe olduğunu öğrenmedim. Ben kitabı okuduktan sonra nasıl okumuşsam kitabı. Ben kitaptaki daha çok üst insan psikolojisi, üst insan şeyine çok odaklandım. Ama onu odaklansam bile Sonya'nın fahişe olduğunu anlarsın değil mi? Yani ne kadar gerizekalıca okumuşum kitabı. Ama çok güzel. Anladım kitabı sindire sindire. Bütün her sahnesi aklımda. Ya da aklımda olduğunu zannediyorum. Ne diyordum? Başka, başka, başka. Ha, Tatar Çölü. Ya ben böyle kafama göre konuşuyorum. Az önce geldi bu konuşma ve YouTube açtım. Bu konuşmayı yapıyorum. Tatar Çölü'nde ise beni etkileyen iki olay vardı. İlk olay basitçe açıklamam gerekirse Tatar Çölü. A, pardon şey. <laughs> Konfor alanından çıkmak kısaca böyle özetleyebilirim tabii ki. Bir cümleyle bir kitap özetleyemezsiniz. O yüzden kitabı alın ve okuyun. İkincisi ise beni çok düşündüren askerlerin emirlere uyup uymaması, kendi kararlarına uyup, yani kendi kararlarına mı uyacak, komutanın verdiği kurallara mı uyacak? Çok hızlıca cevap veriyor olabilirsiniz. Komutanın koyduğu kurallara uyacak tabii ki. Kuralların dışına çıkarsa şöyle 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 falan filan filan.
Ama aynısını şeye bakınca kitapta şöyle bir sahne geçiyor. İşte bir adam, Arap lakaplı bir adam sanırım. Biraz geçen sene okuduğum için kitabı unuttum biraz. O baldırım çok iyiymiş lan. Vay, neyse. Arap lakaplı bir adam ee, şey için işte atını kaçıyor. Kısacası çok anlatabilmek için biraz çarpıtacağım. Atı kaçıyor kaleden dışarı. Ha, biz askeriz. Kalede bir asker ve atı dışarıya kaçıyor kalenin dışına. Bizimkisi Arap lakaplı adam atını almak için kaleden dışarıya çıkıyor. Atını almış. İşte tam kale dönecek. Komutan kendi kaledeki askerine dışarıdaki askere yani Arap'ı vurması için kaledeki askere emir veriyor komutan. Ve kaledeki en iyi, en yakın arkadaşı Arap'ı vuruyor. Çünkü komutanın koyduğu kurallar dışına çıkamıyor. Ve Arap yani Arap bir lakap belirteyim. Ve Arap o kalenin bir muhafızı, bir askeri. Ee, ve onu sırf kaleden çıktı diye, kurallara uymadı diye öldürülüyor. Kendi askerin, tanıdığın bir insan ve öldürmek zorundasın. Komutan emretti. Ve asker de sorgusuz sualsiz emri uyguluyor. Alıyor en yakın arkadaşın seni alnının tam ortasından vuruyor. Yani şey yapabilirdin orada. Tüfeği alırdın, tamam mı? Tam vuracaksın, Arap'ı vuracaksın. Kaledesin. Arap dışarıda atıyla birlikte. Nişan alıyorsun, tak atı vurursun. Silah sekti dersen dersin. Silah tutukluk yaptı dersin, ateş etmezsin. Orada komutan vur dedi diye vuruyor ve boşuna bir can kaybı oluyor. E bu halde askerler bir robot gibi düşünmeden verilen emirlere uymalı mı? Yoksa askerler kendi özgür iradesini kullanıp vurulan emir, ay pardon, söylenen emirleri, ki söylenmeyen emir olmaz zaten, neyse, söylenen emirleri kendi mantık süzgecinden geçirip mi uygulamalı yoksa sorgusuz sualsiz mi uygulanmalı? İkisine de bakalım, tamam mı? İki savaş örneği verelim. Sallıyorum, sallıyorum bu örnekleri bu arada.
Diyelim asker, bir komutan emir verdi. Asker emiri uygulamadı çünkü mantıksızca geldi. Diyelim şu tepeye saldır dedik. O tepeye koşacak, saldıracak asker ama mantıksız geldi. O tepe değil de buradaki tepeye saldırmak daha mantıklı geldi asker açısından ve o gitti o tepeye saldırdı. Ve o tepeye saldırdığı için savaş kaybedildi diyelim. Çünkü komutanın bir bildiği var ki o tepeye saldırmıyor. Ve savaşı bok gibi kaybediyorlar. Tam tersine bakalım, tam tersine bakalım. Orada dediğim gibi ya da boş verin. Diyelim komutanın görmediği bir şey var. Komutan o tepeye saldırın dedi. Ama asker görüyor o tepede bir bokluk var ki saldırmamamız gerekiyor diye düşünüyor ve diğer tepeye saldırıp savaşın kazanılmasına yol açıyor. Peki bunlardan hangisi daha mantıklı? Ya da ne ölçüde daha mantıklılar? Yani hangi ikisinden de ne kadar gerekiyor? Komutan emretti diye bir bebeği öldürür müsünüz? Ben öldüremem. Peki komutan emretti diye o tepeye gidiyorsunuz. Yani boş verin, salladım onu, son cümleyi toparlayamadım da. Kısacası komutanın emrinde ne kadar uyulması gerekiyor. Ve uyulmalı mı? Sorgusuz sualsiz. Öldür dedi, öldürecek misin bebeği? O tepeyi ele geçir dedi, ele geçirecek misin? En yakın arkadaşına vur dedi. Vuracak mısın? Bilmiyorum, bilmiyorum. Bu konuda herhangi bir bilgim yok. Belki yapay zeka ile bir iki tartışır. 3-5 makale okumaya çalışırım. Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar, depremsiz günler, aydınlık gelecekler ve Menderes'in aktığı günler dilerim. Bu son cümleden utanacağım büyük ihtimal ileride bakınca bok gibi oldu, neyse.